Yıl dönümü için toplanmış bulunmaktayız. Gecemize hepiniz hoş geldiniz.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve vatanı uğruna canını veren şehitlerimiz ile aramızdan ayrılan mübadil büyüklerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Sayın Kültür Müdürümüz, sayın basın mensupları, değerli Yoranlılar, mübadiller, muhacirler, Romanlar, hepiniz hoş geldiniz. Mübadelenin doksan ikinci yıl dönümünde birlikte olmak ne güzel. Mübadele gecemize katılım sağladığınız için hepinize derneğimiz adına çok teşekkür ederim. Atalarımız doksan iki yıl önce Yunanistan'ın Selanik vilayeti, Drama Livası, Piravişta kazası, Kuçkar ve Devikran köylerinde yaşa sürerken yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi dört yılında Lozan Barış Anlaşması'na ek olarak yapılan sözleşme uyarınca Türkiye-Yunanistan nüfus mübadelesi yani değişim olarak Türkiye ve Yunanistan kendi ülkelerinin yurttaşlarının din esası üzerine zorunlu göçe tabi tutmuşlardır. Zorunlu göçe tabi tutulan, yüzyıllarca bu topraklarda yaşayan, çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşan, birçok mal ve mülk edinen dedelerimiz bin dokuz yüz yirmi dört baharında Kovela Limanı'na uzun ve zorlu bir deniz yolculuğu sonunda ayak basmışlardır. Yıllarca emek verdiğin evini, barkını, bahçeni, tarlanı, varını, yokunu, malını, mülkünü bırakıp, geride bırakıp gitmek kolay değil. Her işe sıfırdan başlayan atalarımız, Rumlar tarafından iki yıl önce terk edilen Yoran'a yerleşmişler. Yoklar diyarı Yoran'da bin bir zorlukla mücadele ederek bugüne gelmişlerdir. Daha sonra bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz yedi yılında Bulgaristan'dan göçe tabi tutulan atalarımız, muhacirler Yoran'a yerleştirilmiştir. Yoran'a gelmeden önce dedelerimiz Selanik'te yaşam sürerken bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Savaşı sona erdiğinde Osmanlı Devleti Selanik şehrini kaybetmişti. Balkan Savaşı'ndan sonra Birinci Dünya Savaşı bin dört yüz, bin dokuz yüz on dört yılında başladı. Osmanlı Devleti eli tutan, silah tutan askeri çağırdı. Kuçkar köyünden ve Devikıran köyünden yaşayan dedelerimiz gönüllü olarak Osmanlı ordusuna katılmış, çeşitli cephelerde Yemen'de, Filistin'de yıllarca savaşmış, vatanı uğruna gazi olmuş, şehit düşmüşlerdir. Bugün burada mübadelenin doksan ikinci yılında mübadil torunları olarak aramızdan ayrılan büyüklerimizi saygı, sevgi ve minnetle anıyor, ruhları şad olsun diyoruz. Değerli Yoranlılar, neden dernek kurma ihtiyacı duyduk? Son yıllarda hızla büyüyen, gelişen ve nüfusça oldukça kalabalıklaşan Didim'de azınlığa düşmeye başladık. Temelini oluşturduğumuz Didim'de bir arada toplu olarak yaşarken, her şeyden, herkesten haberden olurken, her konuda söz hakkımız varken şartlar gereği birçok mahallelere dağıldık. Pek çok zaman birbirimizle görüşemez olduk. Genç neslimiz birbirini tanımayacak duruma geldiği için Rumeli'den gelip günümüze kadar süren kültürümüz yok olmaya yüz tuttuğu için hem unutulan gelenek, görenek ve her türlü kültürümüzü ileriki nesillere taşımak için hem de birlik, beraberlik içinde acımızı, sevincimizi paylaşmak için bir araya gelerek kaynaşmak, dayanışmak, birbirimize her konuda destek olmak için, tüm sorunların üstesinden gelmek için, eskileri hatırlamak için, Yoran'ın en zor günlerini yaşayan büyüklerimizi saygı, sevgi ve minnetle anmak için dernekleşme ihtiyacı duyduk. İki kez genel kurul yaşadık. Geçen yıl derneğimizde gençlik kolları oluşturarak gençlerimizin derneğimize, Didim'e sahip çıkmalarını istedik.
Görüyorum ki gençlerimiz bu konuda çok başarılı. Bundan sonra daha çok güzel işler yapacaklarına inanıyorum. Artık gözümüz arkada kalmayacak. Sevgili gençler, bundan böyle kültürümüzü yaşatacağınıza, ilişkilerin çıkar temeline dayanmadığı, sevgiden yana, yalansız, dolansız, hak ve eşitlikten yana, aydınlık yarınlar adına, demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği bir Didim için çalışacağınıza inanıyor ve güveniyoruz. Bu yoldaki çalışmalarınızda sizlere başarılar dilerim. Şimdi sözlerimi Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Muhacir diye küçümseyenler tarihin yazdığı savaşlarda en geriye kalanlardır. Yani düşmanla sonuna kadar dövüşenlerdir. Çekilen ordunun ricat haklarını sağlamak için kendilerini feda edenler ve düşman karşısında kaçmak ve çekilmek nedir bilmeyenlerdir. Muhacirler kaybedilmiş ülkelerimizin milli hatıralarıdır. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Dolayı mübadele gecemize gelerek bizleri onure eden siz büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizler bugünlere sizlerin sayesinde geldik. Mübadele torunları olarak sizlerle gurur duyuyoruz.
Sevgili hemşehrilerim, Mübadele'nin doksan ikinci kutlama gecesine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu muhteşem görüntü karşısında konuşmak inan ki, inanın ki çok zor oluyor. Gerçekten harikasınız. Bu katılımınız için ayrıca bir teşekkür daha ediyorum. Sevgili hemşehrilerim, doksan iki yıllık, doksan iki yıllık köyden kente geçiş süremizde birçok acı tatlı olayları hep beraber yaşamış ama hiçbir zaman birlik, barış ve kardeşlik, yardımlaşma duyguları içinde yıllarca yaşamış, bugünlere kadar gelmişiz. Ama dünya hızla değişiyor. Bir zamanlar köy halinde küçük bir, sakin bir köy yaşamı varken bugün belki de Anadolu şehirlerinin çoğunu geçmiş bir nüfusla beraber o eski özlemler hala hatıralarımızda kalıp zaman zaman sadece konuşarak Dillendirdiğimiz ama maalesef yüz tutmaya başlayan gelenek, kültür ve ananelerimizi unutmaya başladık. Bu biraz da dağılışımızın çağın şartları, hayat şartlarına göre e, oluştu muhakkak. Ama son yıllarda, son yıllarda e, az önce e, arkadaşımın zaten dernek çalışma hakkında bir şeyler söyledi. Ben pek o konuya girmek istemiyorum. Ama şuna inanıyorum ki dört yıllık bir süre zarfında günden güne gerçekten geçiyor, gelişiyoruz, çoğalıyoruz ve ileride daha da çoğalacağız. Kendi memleketimizde azınlık demeyeyim biraz da, yani biraz ayrıcalı düştük. Ee, birçok şeye tekrar imza atacağımıza inanıyorum. Bu arada geçen sene faaliyete koyduğumuz bir gençlik kolları ki bizim bunlar geleceğimizin gerçekten pırıl pırıl gençleri, hepsinin gözleri pırıl pırıl görev yapmak için adeta yarışıyorlar. Bunu zaten birkaç deneyimle sizlere kanıtlamış oldular. Bu birlik ve beraberliğimizi hep beraber götüreceğiz dediğim gibi. Geçmişte olanları ufak tefek kırgınlıklar şunlar bunlar olursa bunları bir, bir kenara bırakıp, çünkü zamanımız birleşim, dayanışma ve dostluğun en çok arandığı günlerden bir tanesi. Bu güzel mutluluk tablosu içinde daha fazla söz etmenin gereği yok sanırım. Gereken zaten anlaşılıyor. İlginizden ve katılımınızdan bu e, anlaşılıyor. Bu müthiş geceye hepinizin katılımcı olup bizzat bizi memnun edip ve birlik beraberliği gösterdiğiniz için hepinize sonsuz saygılar ve sevgiler sunuyorum. Hepinize iyi eğlenceler.
Teşekkür ediyoruz. Didim Belediyesi Kültür Müdürü Naşit Ozkay'ı kürsüye davet ediyorum.
Beyefendiler, hepinize Didim Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay ve Didim Belediyesi çalışanları adına sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyorum. Merhabalar. Göç kelimesi size ne kadar sıcak gelir bilmem ama ben göç nedeniyle bu coğrafyaya gelmiş insanları göçmüş olarak değil, bu coğrafyanın sahipleri olarak görenlerdenim. Siz, sizden önceki büyüklerimiz Didim'e şekil vermişler. Bu coğrafyaya gerçekten emek sarf etmişler ve bugünlere gelmiş. Siz Didim'in gerçekten çimentosu bir toplumsunuz. Ve bu akşamki tablonuzda bunun en güzel örneğini gösteriyor.
Biz de yerel yönetim çalışanları olarak bu güzel, bu güzide topluluğun yanında olmayı sorumluluk sayıyoruz. Bu güzide topluluğu bir araya getirirken özellikle Rumeli kültürünü yaşatmak isteyen insanlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği halinde olmayı gerçekten görev sayıyoruz. Geleneklerin ve göreneklerin geliştirilmesi, kuşaklara aktarılmasında tabii ki yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, oyunlarını sergilediğimiz kültürümüzü de yaşatmak hepimizin görevi. İsterseniz çok yakın bir zamanda biz Yoranlıların Trakya'dan bu coğrafyaya taşıdıkları gastronomi alanı, alanında yemeklerini, yerel tatlarını yarışmaya dönüştürerek bu tatların uluslararası boyuttaki yapacağımız vegan festivalinde yaşam bulmasını sağlayalım. Bu konuda dernekteki arkadaşlarımızın da bizimle iç içe olmasını gerçekten diliyoruz. Ayrıca Didim'in kent arşivini oluşturarak yüz yıllık geçmişten bugüne tüm elimizdeki o siyah beyaz anı karelerinin de birer kitabını yapmak isteriz. Ve bunu Yoranlı, Didimli ailelere dağıtmak isteriz. Bu konuda özellikle özellikle ailelerin ve sülalelerin geçmişten bugüne tüm büyüklerini de bu şekilde yaşatmış oluruz. Bu öneriyi Didim Belediyesi olarak sizlere sunuyorum ve dernek üyesi arkadaşlarıma, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma da bunu belediyemiz adına bildiriyorum. Hepinize güzel günler diliyor. Sevinçlerin daima paylaşarak arttığı, üzüntünün paylaşarak azaldığını unutmadan yaşamının bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe olmasını diliyorum. Saygımla.
Mübadil gecesinin düzenlenmesinden başta dernek yönetimine, dernek gençlik kollarında görev alan Yoranlı gençlere, Didim Belediyesi'ne, maddi manevi desteklerinden dolayı mekan sahibi Mehmet Emre Kamacı'ya, Emeği geçen herkese, geceye katılım sağlayan tüm Yoranlılara çok teşekkür ediyoruz. Beraberliğin, dayanışmanın ön planda olduğu daha nice nice mübadil gecelerinde birlikte olmak dileğiyle. Gönlü güzel, kendi güzel, tüm Yoranlar iyi eğlenceler. Şimdi önce yemeğimizi yiyoruz. Hepinize afiyet olsun. Necip Tabar, Emine Pala, Marka Emine.
Şimdi evet. Değerli Didimler, hepinize cümleten büyük küçük hoş geldiniz diyorum. Ben bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumluyum. Didim'de doğdum. Babamlar Selanik'ten gelmiş bin dokuz yüz yirmi dörtte. Ondan sonra geldiğimiz yıllarda biz çarık giyerdik. Papuç bulamazdık. Söke'ye on bir saatte gitmiş, Karakaçan'la gitmiş adamım. En büyük de benim. on dört kişi askere gitti. İki kişi kaldık. İki kişi kaldı. Kamil Çağlar, bir de ben kaldım. Ya şimdi hepinize, hepinize iyi günler diliyorum ama daha konuşmalarım var ama ben biraz e, felç geçirdim. Tam konuşamayacağım. Bu kısım felç geçirdim. Kulaklarım sağır, gözlerim görmez. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ha.
Adayıma alkışlar bu kadar mı?
Kocaman alkışlar.
Vallahi mi?
Ne diyeyim?